Maçın on biri belli oldu. Detayları senden alalım. Her iki takımın on birleriyle birlikte.
Cüneyt Şen, teşekkür ediyorum. İzmir'den mutlu akşamlar, yayınlar. Gürsel Aksel Stadyumu bu akşam kapalı gişe olacak. Göztepe Beşiktaş mücadelesinde yaklaşık yirmi bin futbol sever bu akşamki mücadeleyi tribünlerden takip edecek. Beşiktaşlı futbol severler, Beşiktaşlı taraftarlar daha doğrusu deplasman tribünündeki yerlerini güvenli bir şekilde aldılar. Bugün iki farklı alanda toplanma noktası vardı Beşiktaşlı taraftarların ve onlar da güvenlik güçleri eşliğinde Gürsel Aksel Stadyumu'na girişlerini gerçekleştirdiler. Göztepe'li taraftarların ise bir yandan yine e, stadyuma geldiklerini ifade edelim. Saat on dokuzda mücadele başlayacak. Ev sahibi ekip Göztepe'nin kalesinde bu akşam Lis görev alacak. Beşli savunmanın ise sağında bugün Ogün, solunda eski bir Beşiktaşlı İsmail Köybaşı'nı e, göreceğiz. Merkezde savunmanın ortasında daha doğrusu Taha, Heliton ve Bokele üçlüsü Beşiktaş'a karşı bugün sahada görev yapacak olan savunma üçlüsü. Orta alanda bugün Deniz, Doğan ve önlerinde Tijanic'i göreceğiz. Hücum bölgesinde ise ev sahibi ekipte santrafor noktasında bugün Romulo ile beraber Emerson Beşiktaş karşısında Göztepe adına gol arayacak olan ikili. Konuk ekip Beşiktaş'ın ise kalesinde Mert olacak. Dörtlü savunmanın sağ tarafında Jonas Svensson, solda Arthur Masuaku, stoper ikilisinde ise Gabriel Paulista ile beraber bugün sakatlığını atlatan Emirhan Topçu tekrardan formasına kavuşacak. Orta alanda bugün Ole Gunnar Solskjaer üçlü bir tercihte bulundu. Amir Hacı Ahmetoviç, Alex Oxlade-Chamberlain ve Gedson Fernandes orta saha üçlüsünü göreceğiz bugün Beşiktaş'ta. Hücum bölgesinde ise Milot Rashica'yı sağ önde göreceğiz. Rafa Silva'yı sol önde bekliyoruz bugün ve santrafor noktasında ise Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu göreceğiz ama bir ufak parantez açmakta fayda olabilir. E, maç içerisinde de sıklıkla Mustafa Erhan Hekimoğlu ve Rafa Silva'nın oyun içerisinde yer değiştirmelerini bekliyoruz. Yine Mustafa Erhan'ı e, sıklıkla sol önde görebiliriz. Biraz daha Rafa Silva'nın en uçta olduğu ve yine dört altı sıfıra yakın bir oyun anlayışı bugün Beşiktaş'ta Göztepe karşısında görmemiz de mümkün. Avrupa Kupalarına katılma noktasında çok önemli bir mücadele. Beşiktaş'ın kırk sekiz puanı var. Göztepe ise bugün otuz dokuz puanla bu karşılaşmaya çıkacak. Bu anlamda iki takım açısından da kritik ve önemli bir doksan dakika olduğunu da söylemek mümkün. Maç sonrasında yine İzmir'den Göztepe Beşiktaş maçına dair tüm yansıyanlar A Spor'da olacak diyelim ve bir sözü şimdilik tekrardan size bırakalım Cüneyt Şen.
İki takımın on birleri eşliğinde ne dersin? Ee, Beşiktaş için hedef maçlardan biri İzmir'de Okan Koç.
Tabii ki de yani şimdi ilk üçe girmesi Avrupa Kupası, Avrupa Ligi önemli yani bir lig. Sonuçta ligde Ziraat Türkiye Kupası'nda beraber sen maçı anlattın. Biz de maç önü maç sonu devre arası yaptık. Ki orada hocanın yapmış olduğu hatalardan dolayı o maçın kaybettirilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bana göre.